Herkese merhaba. Fenerbahçe'mizde gerçekten de e, oldukça hareketli günler geçiriyoruz yine.
Maalesef.
Geçtiğimiz sezonu maalesef yani istediğimiz gibi bitiremedik. Şampiyonluğun ezeli rakibe gitmesi hepimizi çok hepimizi çok üzdü ve şimdi camiada bir sorgulama var. Bir beklenti havası hakim doğal olarak.
Evet, taraftar haklı olarak tepkili.
Taraftarlarımız doğal olarak endişeli, yani sabırlar biraz tükenmiş durumda ve yönetimin üzerindeki baskı da artıyor tabii. Eylül'de beklenen kongre var, belki imzalarla öne çekilecek, o da konuşuluyor.
Bir belirsizlik hakim yani.
Tam bu ortamda da transfer dönemi kapımızda.
Aynen öyle. Bu kritik dönemde Fenerbahçe'mizin transfer stratejisi de sanki iki koldan ilerliyor gibi görünüyor, değil mi?
Evet, öyle bir izlenim var.
Bir yandan herkesin konuştuğu takıma hemen etki yapması beklenen tecrübeli yıldız isimler var gündemde. Diğer yandan da e, kulübümüzün geleceğine yatırım olarak görülen potansiyeli yüksek genç yetenekler dikkatle izleniyor.
İşte bu gençlerden biri de adı geçen Senegalli orta saha Abdou Aziz Fall. Ajans Spor'un haberlerinde gördük.
Evet, tam da o isim.
İşte biz de bugünkü değerlendirmemizde sizler için bu genç isme daha yakından bakacağız. Kimdir Abdou Aziz Fall? Fenerbahçe'mize neler katabilir? Yani bu transferin parlak yanları ne olabilir? Hangi riskleri barındırıyor? Gelin hep birlikte bir mercek altına alalım. Sizce de heyecan verici bir profil değil mi?
Kesinlikle heyecan verici bir potansiyel. Abdou Aziz Fall, Şubat iki bin yedi, Mbour, Senegal doğumlu. Yani daha on sekiz yaşında, gencecik bir oyuncu.
Çok genç.
bir seksen boyunda, sağ ayaklı ve modern futbolda çok aranan o box-to-box yani iki yönlü orta saha özelliklerine sahip bir profil çiziyor.
Hı hı.
Futbola başladığı yer sokaklar, ardından Kör Madior F C Akademisi'nde yetişmiş, orada profesyonelliğe adım atmış. Son olarak da bu yılın Şubat ayında Senegal ikinci Ligi takımlarından Esama'yı F C'ye transfer olmuş, yani kariyer basamaklarını tırmanıyor.
Çok genç olmasına rağmen uluslararası bir başarısı da var sanırım, değil mi? Bu önemli.
Kesinlikle var. iki bin yirmi üçte Cezayir'de düzenlenen U on yedi Afrika Uluslar Kupası'nda şampiyon olan Senegal milli takımının önemli isimlerindendi. Hatta turnuvanın en iyi on birine seçilmişti.
Vay be, bu ciddi bir referans.
Çok ciddi. O takımda Amara Diouf gibi başka yıldız adayları da vardı. O jenerasyon gerçekten çok dikkat çekmişti Afrika futbolunda.
Hatırlıyorum o takımı, evet.
Çok doğru. O turnuvada sadece oyun kurmakla kalmadı, e, skor katkısı da yaptı. Farklı yerlerde bir ya da iki gol attığı bilgisi geçiyor. Ufak bir belirsizlik var sayıda ama bu bile hücum önünün de olduğunu gösteriyor.
İyiymiş ama bir de sakatlık durumu vardı galiba.
Evet, maalesef. Bu büyük başarının hemen ardından talihsiz bir sakatlık yaşayıp Endonezya'daki U on yedi Dünya Kupası'nı kaçırması kariyerindeki önemli, biraz da üzücü bir dönemeç.
İşte bu sakatlık konusu transferde bir soru işareti yaratabilir mi sizce de? Yani ne kadar ciddiydi, tam atlatıldı mı?
Kesinlikle akıllarda olacaktır bu.
Şu an Senegal ikinci liginde forma giyiyor ve U yirmi milli takımına da çağrılmış. Bu iyi bir işaret aslında, sahalara döndüğünü gösteriyor.
Evet, milli takıma çağrılması önemli. Peki, diyelim ki Fenerbahçe'miz bu transferi gerçekleştirdi. Sizce Fall hemen A takıma mı katılır, yoksa e, tecrübe kazanması için bir kiralama formülü mü daha mantıklı olur? Yani box-to-box dedik, orta sahada İsmail Yüksek gibi bir kesicinin yanında mı oynar, yoksa daha yaratıcı rollerde mi daha faydalı olabilir? Ne dersiniz?
İşte burada potansiyel ve risk dengesi devreye giriyor. Artılarına bakalım önce. Çok genç, dinamik, modern bir orta saha profili çiziyor. Uluslararası alanda U on yedi seviyesinde de olsa şampiyonluk yaşamış, kendini kanıtlamış ve kulübün gençleşme vizyonuna tam uyuyor.
Bunlar güzel artılar.
Ama madalyonun diğer yüzü var. Senegal ikinci liginden Süper Lig'e geçiş. Yani bu devasa bir adım. Süper Lig'in temposu, fiziksel mücadele seviyesi, taktiksel disiplini çok çok farklı.
Çok büyük bir sıçrama gerçekten.
Bu adaptasyonu ne kadar sürede tamamlayacağı belirsiz. Bahsettiğimiz sakatlık geçmişi de bir diğer faktör. Ne durumda olduğunu tam bilmek lazım. Belki ilk etapta bir sezon kiralık gönderilip Süper Lig seviyesine hazırlanması daha güvenli, daha mantıklı bir yol olabilir.
Mantıklı geliyor kulağa.
Ama bazen de böyle genç oyuncular gelir gelmez parlayabiliyor. Yani o potansiyeli taşıyor gibi duruyor. Bu da bir ihtimal tabii.
Yani tam bir e, bilinmezlik ama potansiyeli de büyük. Peki sizler ne düşünüyorsunuz değerli izleyiciler? Sizce Abdou Aziz Fall gibi bir genç yetenek Fenerbahçe orta sahasına hemen o dinamizmi, enerjili katabilir mi? Yoksa sabırla pişmesini beklemek mi en doğrusu olur? Yorumlarınızı gerçekten merak ediyoruz.
Özetlemek gerekirse Abdou Aziz Fall, Fenerbahçe'nin genç yetenek avındaki son hedefi olarak öne çıkıyor. U on yedi Afrika Şampiyonluğu gibi parlak bir referansı var ama geldiği ligin seviyesi ve o sakatlık geçmişi gibi konularda masada duruyor. Tam bir potansiyel yatırım ama riskleri de kesinlikle göz ardı edilemez.
Bu tür transferler her zaman heyecan verici oluyor bence. Büyük yıldızları getirmek tabii ki önemli, taraftar bunu bekliyor ama belki de Fenerbahçe'nin geleceğini asıl şekillendirecek olanlar Fall gibi keşfedilmeyi bekleyen potansiyellerdir. Ne dersiniz?
Katılıyorum. Uzun vadeli başarı için bu gençlere yapılan yatırım mı daha kritik, yoksa tribünleri hemen ayağa kaldıran yıldız transferleri mi?
Belki de ikisinin dengesi, değil mi? Gelecek bu genç ayaklarda mı şekillenecek acaba?
Bu tartışmaya açık bir konu.
Bu konudaki değerli fikirlerinizi lütfen yorumlar kısmında bizimle paylaşın. Daha fazla Fenerbahçe analizi, özel haberler ve böyle keyifli futbol sohbetleri için Fener Gol Gol YouTube kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Orada daha detaylı değerlendirmelerimiz de olacak.
Evet, mutlaka bekliyoruz yorumlarınızı ve aboneliğinizi.
Bir sonraki değerlendirmemizde yeniden buluşmak üzere, hoşça kalın.
Hoşça kalın.